Bir şey söyleyeceğim. Daha buralardan çıkamadık.
Ha, 2 gün sonra.
Daha dur, daha bir evlilik başlasın. Daha Elif'in anlatacağı çok şey var. Biz takıldık burada.
Aa.
Peki daha şimdi hiçbir şey takılmadı.
Evet.
Onun bir lafı sözü oldu herhalde.
Takılmadı. Ben gerçekten çok şaşırdım. Adana yöresinde şey yapılıyormuş Zahide Hanım.
O burmalar, bilezikler.
Söz. Evet evet. O neler yapılıyormuş.
Nedir o böyle takılan bir sürü? Var mı Adanalı?
Ben bunları Adana'ya gidince Adanalılardan öğrendim.
Bir dakika, burada Adanalı var mı? O neler takılır bir anlat bakayım.
Evet evet.
Heh, neler takılır? Neler neler?
Bunda bir kere 5 bilezik kesin garanti takılır. Küpesi, kolyesi.
Daha bu kız istemede. Kız istemede mi bunlar?
Adana burması varmış Zahide Hanımcığım.
Hayır hayır, nişanda. Nişanı anlatıyor.
Ha.
Nişanda.
Beş bilezik.
Beş bilezik takılır. Küpesi, kolyesi, saati. Bunlar kesinlikle takılır.
Kız o olana ne yapar?
Bohçası yapılır.
Bohça.
Kız oğlana bir şey yapmaz bizim orada.
Yapmaz.
Evet. Hep erkek yapar.
Bir dakika, bir daha sayayım. 5 bilezik burma.
Evet.
Saati, küpeleri, kolyesi ne böyle metrelik falan.
Evet. Kolyesi.
O düğünde ne takacaksınız artık?
Çeyreklerle beşi bir yerde olur.
Ha, beşi bir yerde çeyreklerle.
Evet.
Bunlar nişanda takılıyor.
Nişanda takılır bunlar.
Kız bir şey takmıyor.
Kız bir şey takmaz.
Peki kaynana kızı istemezse de takılıyor mu bunlar? Şimdi burada öyle olmuş. Ha?
Genelde kaynanayla kayınbaba ister kızı.
Ha, bu oğlan kendi bulunca mı öyle oluyor?
Yani bu oğlan kendi bulunca öyle olmuş.
Eyvah eyvah. Peki bakalım başka neler olmuş? Bak neler takılıyormuş Adana'da.
Yani şimdi istensin istenmesin bu sonuçta adettir. Kaldı ki benim annem bunu söylemişti yani hem eşimi aramıştı hem kayınvalidemler aramıştı. Hani bakın bizim adetlerimiz bunlar, nişan yapacağız, bunları takmanız gerekiyor vesaire. Bakarız bakarız, hallederiz, işte düğün günü yaklaşsın. Ama ben şunu yoruyorum Zahide Hanım o süreçlerde. Çok böyle aklıma gelmemişti ama sonradan böyle bende jeton düştü. Herhalde böyle sözden sonra bir şekilde o yüzüğü attırırım ben. Bu kadar takı masrafına girmeyeyim. Bir şekilde ben ayırırım. Bence öyle düşündü kayınvalidem o süreçlerde.
Geri almakla uğraşmayalım mı?
Aynen, hiç takıya tokayla uğraşmayayım.
Şimdi bilemiyoruz, kendisi de belki de bambaşka şeyler söyler, bilmiyorum ama.
Belki de ama ben böyle düşünüyorum. Çünkü o süreçlerde ne bileyim yani her yörede vardır yani en azından bir çeyrek takarsın.
Ha, durumları yoksa bu da konuşulur karşılıklı yani.
O kadar değil Zahide Hanım ya. Şimdi herkesin bir çeyreklik durumu var yani şu anda.
Ha, bir çeyrek yani. Peki nişan?
Çünkü oğluna gelin alıyorsun yani.
Yani.
Yani şöyle yapmıştı bir tane yazma Adana yöresinde galiba adetmiş. Söz nişan merasimlerine gelin kıza bir tane şöyle ensesine yazma atarlarmış. Yüzüğüm takıldı sağ olsun yazmamı attı. Nişan bitti.
Kırmızı yazma mı?
Beyazdı galiba, beyaz diye hatırlıyorum ya.
Öyle mi olur? Ha. Yokmuş mu öyle bir şey? Nasıl, yazma yok mu?
Yok öyle bir şey.
Bilmiyoruz. Beyaz kırmızı
Bana öyle söylemişlerdi.
Ben de şaşırdım.
Ben de şahit oldum bu arada.
damada atıyorlar da.
O kınada.
Kınada mı o?
Evet.
Yok yok, normal böyle ucu oyalı tülbentler var ya, onlardan atıyorlar.
Evet. Yok.
Sözde nişanda.
Yok öyle bir adet.
Şöyle ensesine atıyor. Bana attılar o şekilde oyalı tülbent attılar.
Kayınvalidene özel bir adetmiş o.
Yok, ben şahit oldum bu arada başkalarında da.
Genelinde yok yani böyle.
Peki yazın bize, Adanalı vardır arkadaşlarımız, onlar sosyal medyamıza yazabilirler. Ne yapılıyor Adana'da, düğünde, nişanda bir öğrenmiş olalım.
Evet. Evet.
Peki nişanı da atlattık, siz finalde evlendiniz ama.
Finalde çok şükür evlendik. Zaten ben de eşim de düğün istemiyorduk. Hani düğünü çok gereksiz görüyorduk.
Peki karışmaya başladığını mı düşünüyorsunuz, karıştığını mı düşünüyorsunuz evliliğinize, kayınvalidenize?
Ya şöyle, bugün bu dakika hala karışıyor.
Karışmalı mı, karışmamalı mı?
Kesinlikle karışmamalı Zahide Hanım. Yani tamam, aile büyüğümüz kıymetli, tecrübeleri değerli ama o tecrübeler kesinlikle evliliklerimize müdahale şansı hakkı vermiyor.
İlk nerede karıştı? Nasıl hissettiniz?
İlk nerede karıştı? İşte beni istemeyerek karıştı ilk. Sonrasında mesleğime karıştı.
Nasıl yani?
Nişanlıyız. İşte daha ben Diyarbakır'a yeni gitmişim. Tanışma süreçlerinden sonra. İşte eşimin çalıştığı yeri göreceğiz, Diyarbakır'ı göreceğiz. İşte hep bir tanışacağız, bir sıcaklık olsun gibisinden bir şey geziydi Diyarbakır'a.
Hı hı.
O süreçlerde bana işte sen burada işe gir, boş durma, oğlumun parasını yeme, sofrada bir tuzun olsun. Çünkü İzmir'de hali hazırda bir işim var, onu bırakacağım, Diyarbakır'a gideceğim çünkü memur değilim. Orada özel sektörde tekrardan bir işe girmem gerekecek. Ya da gerekmeyecek, ben çalışmak istemeyeceğim ya da eşim tercih etmeyecek.
Orada asıl olay oğlumun parasını yeme.
Şimdi ona değineceğim Zahide Hanım. Benim Diyarbakır'daki yeni bir hayatımda çalışıp çalışmayacağım tamamen beni ve eşimi ilgilendirir. Kayınvalidem burada müdahale etti. Yani burada sen çalış, evde boş oturma dedi bana.
Siz bunları eşinize söylediniz mi?
Söyledim.
Ne dedi?
Yani gereken cevabı eşim verdiği için ben zaten böyle direkt birebir kayınvalidemle muhatap olmuyorum. Hani daha doğrusu hani laf söyleyemiyorum. Çünkü gerek kalmıyor. Eşim, o bizim bileceğimiz bir iş. Elif'in bileceği bir iş. Sana söz düşmez, hatta bana düşmez. Elif isterse çalışır, istemezse oturur.
O kadardı.
Evet, benim paramı yer. Afiyet de olsun dedi. <laughs> Olması gereken o değil mi?
Peki ikinci karışması, üçüncüye geldik gerçi.
Şimdi 5 yıllık evliliğimizde ikinciyi hatırlayamayacağım ama karıştığı meseleleri anlatayım ben <laughs> size.
Çok. Neler?
Çok fazla var.
Neler onlar?
En son bir ay kadar önce evime geldi. Evimde şuna karıştı. Evde çok süsleniyorsun diyor bana. Ben evde böyle pijamayla gezmem. Hani bakımlıyım, kendime bakarım, saçımı tararım, pijamamı çıkarırım, güzelce kıyafetimi giyer, kokular sıkar, eşimi öyle karşılarım.
Tamam, ne güzel bakımlı. Hı.
Sen niye bu kadar süsleniyorsun? İşte bu makyaj kime? Bu kıyafet kime? Bu özen kime? Yani evdeyim tüm gün bu arada, bir yere gitmiyorum. Sabah uyanıyorum, üzerimi değiştiriyorum, kendime çeki düzen veriyorum, eşimi karşılıyorum. Bir yere gitmediğimi kendisi de görüyor, beraberiz yani. Ona rağmen sen kime süsleniyorsun diyor. Bu kadar süslenmen iyi değil diyor. Sonra bu yetmiyormuş gibi ben mesela mutfağa gidiyorum çay katmaya, yemek katmaya bir şey oluyor. Yani çocuk odasına gidiyorum vesaire. Eşimi dolduruyor. Senin bu karın çok süsleniyor, haberin olsun.
Allah Allah.
Süslenip bütün gün evde eşimi bekliyorum. Eşimi güzel karşılamayı seviyorum. Eşimi yani tüm gün yemek yaptığım, temizlik yaptığım pijamayla karşılamak istemiyorum. Bu onu rahatsız ediyor.
Çünkü ben onun gelini değilim, rakibiyim.
Neden rahatsız ediyor? Ne alakası var
Rakibi mi?
Rakibiyim.
kaynana sizi niye rakip görsün?
Beni asla gelin olarak görmüyor.
Öyle saçmalık mı olur? Bir bildiği vardır kayınvalidenin, o yüzden bunu söylüyordur.
Ama bir geline de ben geliniyim, rakibi değilim dedirtmek enteresan.
Yapmayın. Kayınvalide gelini niye...
Çocuğa karışıyor mu?
Çocuğa şöyle karışıyor, işte klasik her babaanne olduğu gibi işte sırtına yelek giydir, ayağına patik giydir. Hani basit şeyler.
Ama onlar onu iyi düşündüğü için belki sıcak tut falan diye.
Onlar artık böyle şey yapmıyorum. Hoşuma gidiyor hatta onlara böyle.
İkinci çocuk konusunda
Ya onda şöyle hani ben bakamam diyor. Çünkü şu an kendi görümcemin çocuklarına bakıyor. Hani doğurma ben bakamam diyor. Kendi annem de aynı şekilde bu arada maalesef. Üzülerek söylüyorum bunu. Çünkü kendi annem böyle söylerken kayınvalidemin hani aynı şeyi söylemesi o kadar yıpratmıyor. Kendi annem sen sakın doğurma dedi. Sen bir tane daha sakın doğurma, ben bakamam.
fedakar bir anneden gelen genç hanımlar kayınvalidenin aynı fedakarlığı göstermese bile tabii ki yakın olmasını ister ama eğer kendi annesinde o fedakarlığı o kadar göremiyorsa kayınvalidesine bakışı nasıl olur acaba?
Şöyle fedakarlık değil de Zahide Hanım, ben eksiklik olarak bunu tanımlıyorum. Yani ben kendi annemden o manevi annelik duygusunu, desteğini alamadığım için o desteği kayınvalidemden çok bekledim. Hani kendi annem çocuğumuz olmuş bana destek olmuyor. Belki dedim kayınvalidem bana annelik yapar, destek olur. Sonuçta hani torunun yani babaannesisin, senin kanın, senin canın değil mi?
Evet, evet. Tabii ki.
Hani çok bekledim gelsin, yardım etsin, baksın demiyorum bu arada. Destek olsun çünkü ilk zamanlar gerçekten çok zor. Hani gurbettesiniz.
Siz lohusalıkta falan anneniz gelmedi mi?
Annem şöyle, benim gebeliğim çok riskli bir gebelikti. Hani doğum sıkıntılı bir doğumdu. Hani gelmesini rica ettik ama doğurdum de o zaman geleceğim dedi.
Anneniz mi diyor bunu?
Kendi öz annem bunu söyledi bana.
Allah Allah.
Hani doğurdum de ben o gün kalkacağım İzmir'den uçakla oraya geleceğim. Bebeği görürüm. Hani kalırsam kalırım bir hafta iki hafta, kalmazsam da artık giderim.
Allah Allah.
Bu eşinizi istemediği için mi bu davranışta bulunuyor baştan itibaren?
Maalesef öyle. Hayır hayır, bu annemin kendi karakteri. Bu annemin kendi karakteri.
Aa, hiçbir şeye
Yani ben
Normal tabii.
karışmak istemiyor, yardımcı da değil.
kendi hayatımı yaşayacağım. Gelmişim belli bir yaşa.
Kayınvalideden bekleniyor ama diğer kayınvalideden beklemiyor.
Ha.
Yani kendi öz anneniz bunu yapmazken kayınvalideden gelsin benim çocuğuma baksın, bana yardımcı olsun.
Ben baksın demedim, destek olsun dedim.
Destek olsun, yanımda olsun.
Ha, destek olmak işte yani çocuğunuza bakmak da destek olmak.
Şöyle ben her ikisinden de o desteği bekliyorum.
Bu anlamda destek beklerken sizin makyajınıza karıştığı zaman niye sizin gücünüze gidiyor ki yani?
Çünkü her ikisi de anne.
O zaman demek kayınvalide...
Çünkü destek olmadığı için gücüme gidiyor. Destek olsaydı belki ben ona o müdahale
Ha, destek olsa makyaj
Peki Rüzgar Hanım,
şansını verirdim.
yapma dese Zahide Hanım makyaj yapmayacak demek ki. Destek olup çocuğa baksa sesi çıkmayacak.
hoşunuza gitmez mi? Bir şey söyleyeceğim.
Öyle görünüyor. <laughs>
Bakımsız bir gelin, işten güçten, çoluktan çocuktan kafasını kaldıramayan bir gelin mi istersiniz? Yoksa yani kocasına, yani oğlunuza süslenen püslenen, parfümünü sıkan, hani onu öyle bir neşeli şekilde karşılayan bir gelin mi istersiniz?
Bence tam olarak öyle bir gelin ister Rüzgar Hanım.
Zahide Hanım, oğlumun ne istediği bağlı. Bu Oğlumun ne istediğine bağlı yani. Oğlum ne düşünüyor, ne istiyor bakalım öyle istiyor mu oğlum?
O da kocası öyle istediği için mi acaba öyle yapıyor?
Hayır, ben kendim öyle istiyorum.
Belki alttan alttan bana gelip bana diyor ki ya hayır ben anne öyle istemiyorum, sen biraz dürt diyor belki. Ne biliyoruz?
Aa, olabilir mi öyle bir şey? Hiç bunlar bizim aklımıza gelmiyor bak.
Olabilir tabii, niye olmasın? Niye olmasın, anne oğul birbirine yakın değil mi yani, birbirlerini bilmiyorlar mı?
Onu
Belki de anneciğim istemiyorum diyor belki de.
kendisi niye söyleyemiyor?
Hayır, ben 5 yıllık evliyim.
Kırmamak için, üzmemek için, kaybetmemek için zaten zorla almış yani.
Alakası bile yok.
Annesi de istemiyor yani, çocuk ne
Şimdi şöyle
Eyvah eyvah.
yapsın şimdi, ne
Aa, geli
Rüzgar Hanım.
söylesin çocuk burada?
kaynana aklını görüyor musunuz? Ne oldu dur? Ha buyurun. <laughs> Buyurun. Hiç ben böyle düşünmedim bak.
Zahide Hanım, kayınvalideler kendinden üstün gelin istemiyor.
Çok haklısın.
Oo.
Gerçekten gelinle kaynananın arasında bir çatışma var.
Çok haklı, çok haklı.
Hayır, ben hanımefendiye kesinlikle
Çok haklısınız.
Gerçekten kendinden üstün istemiyor.
katılmıyorum.
Rakibi mi görüyor gelinini?
Şimdi yeni evleniyorsun, çağ atlıyorsun değil mi? Gelini alıyor, o çocuğu yetiştiriyorsun, zaman gelişiyor, geçiyor. Eşim mesela benim üstüme düştüğü zamanlarda kayınvalidem diyordu ki benim eşim böyle davranıyordu, benim eşim. Ama şimdi böyle. Ben kayınvalidemden görmediğimi gelinime göstermemem lazım. Yani kötü davranmamam lazım ama kayınvalideler onu düşünmüyor. Senin gelinin çok güzel dediği zaman canım şey işte falan yapıyorlar böyle. Methedemiyorlar. Ama dikkat ederseniz damatla kayınvalideler çok güzel geçiniyor.
Evet onlar maşallah.
Çünkü kızlarına iyi bakılsın diyerekten yapıyorlar.
Peki buyurun bir damat.